An Ayşe radıyallahu anha kalet. Hazreti Ayşe annemizden geliyor. O şöyle buyurdu. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ ra'a nâşi'en fî ufukin min âfâqis semâ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gökyüzünde bir bulut beliri verdiğini gördüğü zaman tereke amelehu. Elinde ne iş varsa bırakırdı. Thumme akbele aleyhi. Sonra buluta doğru yönelir, bulutu takip ederdi. Fe in keşefehullahu hamidallah. Eğer bulutlar gider, Allahu Teala gökyüzünü açarsa Allahu Teala'ya hamd ederdi. Ve in matarat. Eğer yağmur başlarsa kâle Allahümme sayyiben nafi'an. Allah'ım sen bu yağmuru bize faydalı kıl diye dua ederdi. Yani çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu yağmurun ne için geldiğini bilmiyor. Acaba rahmet için mi geldi, azap için mi geldi? Yağmurun önce yağıp yağmayacağını bekliyor. Gökyüzü açılınca Allah'a hamd ediyor. Neden? Çünkü eğer gelecek bir azap varsa Allahu Teala o azabı çekmiş. Eğer yağmur yağarsa bu yağmurun bize hayırlısını ver, bu yağmur bize faydalı kıl diye dua ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Babu duai indel mevt. Bir kişi ölmek için dua edebilir mi? Allah'ım benim canımı al diye dua edebilir mi? An Kays'in tabiinden Kays İbni Ebi Hazim'den geliyor bu hadis. Eteytu Habbaben. Habbab İbni Eret'in yanına geldim diyor. Ve kad ikteva seb'an. Onun 9 yerine ateşle dağlama yapmışlardı. Ve kâle, o da bu haldeyken şöyle dedi diyor. <clears throat> لَوْلَا أَنَّ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem nehânâ en ned'uve bil mevti leda'avtu bihi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölüm için dua etmeyi nehyetmeseydi ben Allah'tan ölümü isteyecektim diyor. Çünkü o kadar ki acı çekiyor. Vücuduna yapılan 7 dağlamadan çektiği acıdan eğer Allah Resulü ölmeyi istemeyi nehyetmeseydi diyor ben ölümü isterdim diyor. O hadisimizi hatırlayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizden biriniz ölmek için Allah'a dua etmesin. Eğer çok darda kalırsa, eğer çok böyle sıkıntılı bir durumdaysa Allah'a şöyle dua etsin. Allah'ım eğer yaşamam benim için hayırlıysa beni yaşat. Eğer ölümüm benim için hayırlıysa benim canımı al diye dua edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadiste <clears throat> Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz ölümü temenni etmesin. Çünkü kişi ölürse iyilik yapacak bir vakti kalmaz.
Hayatını sonlandırmak için dua ediyor. Hayatını sonlandırdığı zaman ne olacak? Artık bir iyilik daha yapacaksa, kesesine bir hayır daha katacaksa bunu sanki Allahu Teala'nın kendisinden kesmesini istemiş gibi olacak. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz ölümü istemesin diyor. Çok sıkıntıdaysa aynı Peygamberimizin öğrettiği gibi Allah'ım yaşamam benim için hayırlıysa hayatım yaşat. Eğer ölüm benim için daha hayırlıysa benim canımı al diye dua edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Babu da'avatin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi karışık Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı dualardan inşallah okuyacağız. An Ebi Musa anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâne yed'u bihâzâ dua. Ebi Musa'dan geliyor. Ebi Musa el-Eş'ari. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde dua ederdi diyor. Rabbi gfirli hati'eti ve cehli. Allah'ım sen benim günahlarımı ve cehaletimi affeyle. Ve israfi fi emri kullihi. Bütün işlerimde yaptığım israfı sen bağışla Allah'ım. Ve ma ente a'lemu bihi minni. Sen bu yaptığım işleri, bu yaptığım günahları, bu yaptığım israfı benden daha iyi bilirsin. Allahümme gfirli hata'i kulleh. Allah'ım yaptığım hataların hepsini bağışla. Ve amdi ve cehli ve hezli. Bilerek yaptığım, bilmeyerek yaptığım, şakayla yaptığım bütün hepsini bağışla Allah'ım. Ve kullu zâlike indi. Bu yaptıklarımın hepsi bendendir. Günahımı itiraf ediyorum. Allahümme gfirli ma kaddemtu ve ma ahart. Allah'ım önden yapacaklarım, önceden yaptıklarım hepsini bağışla. Ve ma esrartu ve ma a'lent. Gizli olarak yaptıklarım, açığa çıkardıklarım. Entel mukaddimu ve entel muahhir. Öne geçiren de sensin, arkaya geçiren, erteleyen de sensin. Ve ente ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki sen her şeye kadirsin. Bu şekilde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua edermiş. An Muad ibn Cebel. Muad ibn Cebel'den geliyor. Kal. Ehade biyedin nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fekal. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor elimden tuttu ve bana şöyle dedi. Ya Muad, ey Muad. Kultu lebbeyk. Dedim ki emret ey Allah'ın Resulü buyur. Kale inni uhibbuk. Ey Muaz ben seni seviyorum. Kultu ve ene vallahi uhibbuk. Ey Allah'ın Resulü vallahi ben de seni seviyorum. Kale Ela uallimuke kelimatin tekuluha fi duburi kulli salatik. Ey Muaz, sana bazı kelimeler öğreteyim de o kelimeleri her namazın ardında söyleyesin. İstemez misin bunu? Kultu naam. Dedim ki evet ey Allah'ın Resulü öğret söyleyeyim. Kale kuli Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik.
Peygamberimiz diyor ki ey Muaz, her namazın ardından Allah'ım seni zikretmeye, sana şükretmeye ve sana güzelce ibadet etmeye bana yardım et. Bu noktalarda bana yardım et diye her namazın ardında bu duayı yap diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Habibine, sevdiği kişiye iyiliğini istediği için böyle bir nasihatta bulunuyor. Tabi Hz. Muaz özelinde tüm ümmete. Bir cümle, bir dua her namazdan sonra kendimize adet edinelim. Biz Allahu Teala'ya güzelce ibadet etmek istiyoruz. Ama Allahu Teala bize güç vermezse, bize bu konuda yardım etmezse nasıl yapacağız? Ne yapacağız o zaman? Allahu Teala'dan onu zikretmeye, ona güzelce şükretmeye, güzelce ibadet etmeye daima her namazdan sonra Allahu Teala'dan isteyeceğiz. Allahu Teala'ya bu şekilde dua edeceğiz. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. An Ebi Eyyub el-Ensari. Ebi Eyyub el-Ensari'den geliyor. Kâle. Kâle reculun inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanında şu zikri yaptı. Elhamdülillahi hamden kethiran tayyiben mübareken fih. Allah'a çokça, güzelce, mübarek bir şekilde hamd ederim diye bir dua yaptı diyor. Bir zikir yaptı. Fekalen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men sahibul kelime. Bu duayı yapan kimdir diye sordu. Fesekete ve ra'a ennehu heca minen nebi sallallahu aleyhi ve sellem şeyin kerehu. Söyleyen adam önce sustu. Zannetti ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hoşuna gitmedi bu şey. Onun için çekindi. Ben dedim diyemedi. Fekale Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekrar dedi ki men huve felem yekul illa savaben. Kim dedi bunu? Bilsin bunu söyleyen doğrudan güzelden başka bir şey söylemedi. Kimin söylediğini öğrenmek istiyorum. Fekale racul. Adam bunu deyince ene ben ey Allah'ın Resulü ben dedim diyor. Ercu bihel hayır. Ben bunu okurken Allahu Teala'dan hayır umuyorum dedi diyor. Fekal Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki vellezî nefsi biyedih. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki ra'aytu 13 meleken. 13 tane meleği gördüm. Yebtedirûne eyyuhum yerfa'uha ilallahi azze ve cel. Hangisi bu zikri Allah'a ulaştırmak için birbiriyle yarışıyorlar. 13 tane melek bu adamın yaptığı zikri Allahu Teala'ya hangisi daha önce ulaştırır? Bu adam seni böyle zikretti. Bu kulun seni böyle zikretti. O zikrin hoşluğundan, güzelliğinden 13 tane melek diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yarıştığını gördüm. Bu zikri Allah'a ulaştırmak için. Elhamdülillahi hamden kesiran tayyiben mübareken fih.
An Enes'in kal, Enes İbni Malik'ten geliyor. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ erâde en yedhulel halâ. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete, lavaboya girmek istediği zaman kal, şu duayı yapardı. Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habâis. Allah'ım ben kötü şeylerden, kötü insana zarar verecek şeytanlardan sana sığınırım. An Ayşe radıyallahu anha kalet. Hazreti Ayşe'den geliyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ harace minel halâ kâle gufrânek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lavabodan, tuvaletten çıktığı zaman da gufranek, Allah'ım sen beni bağışla diye dua edermiş. Girerken Allahümme inni a'udhu bike minel hubzi vel habâis, çıkarken de gufranek diye dua edermiş. An İbn Abbas'in kal, Abdullah İbn Abbas'tan geliyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna hâzâ du'a kemâ yuallimuna sûrete minel Kur'an. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor, şu okuyacağım, söyleyeceğim duayı nasıl ki Kur'an'dan bize bir sureyi öğretiyorsa bu duayı da bize o şekilde öğretirdi diyor. Biz Kur'an ezberi yapıyoruz ama hakikaten bu dua ezber noktasında zayıfız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerine Kur'an'dan sure ezberletir gibi dua ezberletirmiş. Çünkü Allah-u Teala en güzel şekilde yakaran, en güzel şekilde dua eden, ondan en çok korkan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun öğrettiği şekilde dua etmek mi daha tesirli olur? Yoksa bir kişinin yani bazen oluyor nasıl dua edeceğini bilmiyor insan. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kişinin nasıl dua edeceğini öğretiyor. Ve bunu sahabelerine ezberlettiriyor. Bu şekilde Allah'a dua edin diyor. Yani bize anahtarı veriyor. Bu kapıyı bu anahtarla açarsınız diyor. Gidip başka anahtarları denemeyin gibisinden tabiri caizse. Hangi dua? E'udhu bike min azabi cehennem. Allah'ım cehennem azabından sana sığınırım. Ve e'udhu bike min azabil kabr. Kabir azabından sana sığınırım Allah'ım. Ve e'udhu bike min fitnetil mesihid deccal. Kör deccalın şerrinden sana sığınırım Allah'ım. Ve e'udhu bike min fitnetil mahya vel memat. Hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım Allah'ım. Ve e'udhu bike min fitnetil kabr. Kabrin fitnesinden de sana sığınırım.
An Abdullah ibn Abbas kal. Abdullah ibn Abbas'tan geliyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâme minel leyl. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uykudan uyandığı zaman fesalle fekada salatehu. Namazını kılar. Namazını bitirince yusni alallah bima huve ehluh. Önce Allahu Teala'ya en güzel şekilde hamd ederdi diyor. Bakın, bir kişi Allahu Teala'dan bir şey isteyecekse önce Allahu Teala'yı en güzel şekilde övecek. Duasında önce Allahu Teala'nın her şeye gücünün yettiğini, onu güzel sıfatlarıyla anacak. İnşallah vakit yeter de bir hadis okuyacağım. Bir tane adam Allahu Teala'nın iki ismiyle Allahu Teala'ya dua ediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu adam Allah'ın öyle isimlerini kullandı ki Allahu Teala bu duayı kabul edecek. Bu isimlerle istediği için duası kabul olacak diyor. Yani dua ederken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize neyi öğretiyor? Önce Allahu Teala'yı en güzel övgülerle, onun en güzel isimleriyle öveceğiz. Sümme yekûnu min âhiri kelâmihi. Sonra ondan sonra diyor şu kelamının sonunda şunu söyledi diyor. Allahümme ec'al li nuran fi kalbi. Allah'ım sen kalbimi nurla doldur. Vec'al li nuran fi sem'i. Sen kulağımı nurla doldur Allah'ım. Vec'al li nuran fi basari. Görmemi, gözümü nur ile doldur. Vec'al li nuran an yemini. Sağımı nurla doldur. Ve nuran an şimali. Solumu nurla doldur Allah'ım. Vec'al li nuran min beyni yedeyye. Önümü nurlandır. Ve nuran min halfi. Arkamı nurlandır. Ve zidni nura. Allah'ım sen benim nurumu arttır. Ve zidni nura. Sen benim nurumu arttır Allah'ım. Ve zidni nura. Sen benim nurumu arttır diye dua edermiş. An Abdullah ibn Abbas Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâme ila salâti min cevfil leyl. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor gecenin ortasında namaz için kalktığı zaman kâle şöyle derdi. Allahümme lekel hamd. Allah'ım övgü sanadır, hamd sanadır. Ente nurus semavati vel ard ve men fihin. Sen yerin, göğün, onun arasındakilerin hepsini nurla dolduransın. Ve lekel hamd. Allah'ım hamd sanadır. Ente kayyamus semavati vel ard. Yeri ve göğü ayakta tutan sensin Allah'ım. Ve lekel hamdu. Ve va'dukel hakku. Allah'ım senin vaadin haktır. Ve liqa'ukel hak. Seninle karşılaşmamız haktır. Vel cennetu hakkun ve nâru hakkun. Cennet haktır, cehennem haktır. Ve sa'atu hakkun. Kıyamet haktır Allah'ım.
Allahümme leke eslemtu. Allah'ım ben sana teslim oldum. Ve bike amentu. Ben sana iman ettim. Ve aleyke tevekkeltu. Ben sana tevekkül ettim Allah'ım. Ve ileyke enebtu. Sana yöneldim. Ve bike hasemtu. Seninle düşmanlarıma karşı savaştım. Ve ileyke hakemtu. Ve seni hakem kıldım Allah'ım. Faghfirli ma qaddemtu ve ma akhart. Önde getirdiğim, önceden yaptığım günahlarımın hepsini bağışla. Ve ma esrartu ve ma a'lent. Gizlediğim, açığa çıkardığım bütün günahlarımı bağışla Allah'ım. Ente ilahi, sen benim ilahımsın. La ilahe illa ent. Senden başka ilah yoktur Allah'ım. An İbn Abbas'in kal. Abdullah İbn Abbas'tan geliyor yine. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yed'u. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'elukel afve vel afiye fid dünya vel ahire. Allah'ım ben dünya ve ahirette senin affını ve senin afiyetini istiyorum. Bu dua aslında insanın bütün isteklerini kapsayacak bir dua. Bundan önceki derslerde yine aynı buna benzer bir hadis-i şerifte bir kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor. Ey Allah'ın Resulü, nasıl dua edeyim diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan dünya ve ahirette bağışlanma ve afiyet dile diyor. Adam arttır ey Allah'ın Resulü diyor. Daha başka ne isteyeyim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan dünya ve ahirette bağışlanma ve afiyet dile diyor. Adamın biraz daha arttırmak isteyince Peygamber diyor ki daha ne istiyorsun? Bu sana verilse yeter. Dünya ve ahirette bağışlansan, afiyet de sana verilse daha ne istiyorsun diyor. Bu sana verildi mi? Zaten her şey sana verilmiştir diyor. Allahümme inni es'elukel afiyete fi dini ve ehli. Allah'ım dinimde ve ehlim üzerinde afiyet istiyorum senden. Vestur avreti. Allah'ım sen ayıplarımı ört. Ve amin rav'ati. Korkularımı gider Allah'ım. Vahfazni min beyni yedeyye ve min halfi. Önümden, arkamdan. Ve an yemini ve an yesari ve min fevki. Sağımdan, solumdan, üzerimden gelecek şeylerden beni koru. Ve a'udhu bike en ugtale min tahti. Allah'ım ayaklarımın altından gelecek felaketten sana sığınıyorum.
An İbn Abbas'in kal. Abdullah İbn Abbas'tan geliyor. Yine kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yed'u indel kerb. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzüntü anında, keder anında şu şekilde dua ederdi. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbus semavati vel ard ve rabbul arşil azim. Bu şekilde Allahu Teala'yı överek o üzüntü anında Allahu Teala'ya sığınırmış. An Cabir'in kal. Cabir bin Abdullah'tan geliyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuallimunel istihârete fil umuri kessureti minel Kur'an. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor bir işte istihare yapmayı, istihare duasını okuyup o işi öyle yapmayı bize nasıl ki Kur'an-ı Kerim'den bir sureyi öğretiyorsa bunu da bize o şekilde öğretirdi. Bir iş yapmadan önce istihare duasını okuyun. Ondan sonra Allah'tan isteyin, öyle o işinizi yapın diye bize öğretirdi diyor. İzhemme bil emri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sizden biriniz bir işe niyet ettiği zaman, bir işe yöneldiği zaman felyerke'a rak'ateyn. İki rekat namaz kılsın. Thumme yekul, sonra şu duayı yapsın. Allahümme inni estakhiruke bi'ilmik. Allah'ım senin ilminle, senin bildiğin şeyle senden istiyorum Allah'ım. Ve estakdiruke bi kudretik. Senin gücünle bana yardım etmeni istiyorum. Ve es'eluke min fadlikel azim. Allah'ım ben senin yüce olan faziletinden istiyorum. Fe inneke takdiru ve la akdir. Allah'ım sen güç yetirirsin, ben güç yetiremem. Ve ta'lemu ve la a'lem. Sen bilirsin, ben bilemem Allah'ım. Ve ente allamul guyub. Sen gayip olanları en çok bilensin. Allahümme in kunte ta'lemu enne hâzel emre hayrun li fi dini ve ma'aşi ve akibeti emri. Allah'ım eğer bu yapacağım iş benim dinim için, yaşantım için, işimin sonu için, yani son nefesim için hayırlıysa fekdurhu li. Sen onu benim için, benim takdirime yaz. Kendi gücünle onu bana olmasını vesile eyle. Ve in kunte ta'lemu enne hâzel emre şerrun li fi dini ve ma'aşi ve akibeti emri. Eğer Allah'ım bu yapacağım işin dinim için, yaşantım için, işimin sonu için şer olacağını, kötü olacağını biliyorsan Öyle olacaksa fasrifhu anni. Onu benden uzaklaştır. Vasrifni anhu. Beni de o işten uzaklaştır. Vakdur liyel hayre haythu kan. Benim için bu işte en hayırlı olanı takdir et. Thumme raddini. Sonra da benden razı ol Allah'ım. Ve yusemmi hacetehu. Bundan sonra da diyor yapacağı işi Allah'tan ister. Bu konuda da çok gevşeyiz. Bu konuda da çok zayıfız. Değerli müminler. Hayatımızda yapacağımız dünyevi işler, başka işler ne olursa şu duayı ezberlesek daha iyi olur. Ezberlemesek de iki rekat namaz kılıp bir işi yapmadan önce biz biliyoruz ki bizim için neyin hayırlı, neyin şer olacağını en iyi bizi yaratan Allah bilir. O zaman onunla istihare duası yapıp ondan hayırlı olanı isteyeceğiz. An Enes'in, Enes İbni Malik'ten geliyor. Kuntu ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdim. Feda'a raculun. Bir adam şu şekilde dua etti. Fekal dedi ki Ya bedi'as semavat. Ey göğü yaratan. Ya hayyu ya kayyum. Ey diri olan, ey kayyum olan. İnni es'eluk. Ben senden istiyorum dedi diyor. Fekale Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Etedrûne bimâ da'a. Ne ile dua ettiğini biliyor musunuz? Vellezî nefsî biyedihi. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki da'allaha bi ismihillezî izâ du'iye bihi ecâbe. Kendisiyle dua edildiğinde duasına icabet edeceği isimlerle Allah'a dua etti diyor. Ya bedi'as semavat ya hayyu ya kayyum. Ey gökleri yaratan, ey hay olan, kayyum olan. Duasına bu şekilde başlayıp Allah'tan istiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o öyle isimlerle dua etti ki Allahu Teala o isimlerle dua edenin duasına icabet eder diyor. An Abdullah ibn Amr kal Kâle Ebu Bekir radıyallahu anhu lin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekir Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme şöyle diyor. Allimni duaen ed'u bihi fi salati. Ey Allah'ın Resulü, bana bir dua öğret, ben bu duayı namazlarımda yapayım. Kâle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kul şöyle de. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesira. Allah'ım ben kendi nefsime çokça zulmettim. Ve la yaghfiru zunube illa ent. Günahlar da ancak sen bağışlarsın. Faghfir li min indike mağfireten. Sen yanından bir bağışlanmayla beni bağışla. İnneke entel gafurur rahim. Muhakkak ki sen çokça bağışlayan, çokça rahim, merhametli olansın diye dua edermiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahu Teala bizleri kendisine hakkıyla dua eden ve bu dualardan kendisine hayırlı olanı bulan kullarına eylesin. Dua müminin silahı dedik. Her sohbetimizde özellikle üzerinde dikkat çekmeye gayret ediyoruz. Şu anda Müslümanların bol bol istiğfar çekmesi lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerine baktığımız zaman istiğfarın önemini daha da iyi idrak etmiş oluyoruz. Hem günahlarımızın bağışlanması için, hem üzerimizdeki ölü toprağın atılması için, hem zulüm gören Müslüman kardeşlerimizin bu zulümden kurtulması için bol bol dua edeceğiz, bol bol istiğfar edeceğiz inşallah. Allahu Teala hakka hak bilip hakka tabi olan, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden kullarından eylesin. Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olan, bu yoldan ayrılmayan, son nefeste bu hal üzere ölen kullarından eylesin. Allahu Teala ayaklarımızı dinde sabit kılsın. Şu an Suriye'de bu soğuk havalarda zor durumda olan Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bizler de bu yardıma inşallah destek veren, malıyla, canıyla, duasıyla destek veren kullarından eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Son bir dua daha aklıma geldi, onu söyleyeyim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabının yanında elini açıyor. Uzunca, güzelce dualar yapıyor. Duayı bitiriyor. Sahabeler diyor ki ey Allah'ın Resulü, sen çok güzel dualar yaptın ama biz bunları ezberleyemedik, aklımıza tutamadık. Biz de bu dualarla dua etmek istiyoruz. Ama hepsini söyledin, unuttuk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben size bunun en hulasasını söyleyeyim mi? Allah elinizi açın. Deyin ki Allah'ım biz senin Resulün, Nebin, Muhammed senden neyi istediyse biz de senden onu istiyoruz Allah'ım. Senin Nebin Muhammed senden neyden sığındıysa biz ondan sığınıyoruz Allah'ım diye dua edin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.